<laughs> Bülent abi. Sesin gelmiyor abi.
Ya Bülent Börek, döveceğim seni şimdi bak. Getirme beni Denizli'ye.
O Bülent Börek de iyi ya.
Ha, Bülent abi.
Ben bunu hep biliyordum.
Yok. Bozuldu yine abi.
Oha oğlum katliam olacak burası.
Oha.
Rezilşen geldi.
Ananı satayım, kim kimin elini... Oğlum bu... Normal mi bu kadar kişi atlaması ya?
Abi kim kol verdiyse var ya götünüze koyayım ya.
Lo.
Your squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Ben, ben şurada birini düşürmüştüm ya. Şu binada biri düşmüştü de kalkmış o galiba.
Squad mate has been cleared for redeployment.
Şurada biri olabilir, dikkatli olun. Allah Allah.
Nasıl gülüyor?
Şimdi boşuna atladık buraya. Ne oldu? Şu para nerede aga?
Ne oldu abi?
Ben parayı almaya gidiyorum. Ben parayı almaya gidiyorum.
Squad mates are in the safe zone.
Anca beraber kanca beraber abi.
Ne Most Wanted aldı.
Enemy.
Adam indi, adam indi.
Adam indi abi işte.
Your squad mate failed their mission. They're headed back to base.
Yam yam gibi atıyorlar.
Bey ver.
Para attım abi.
Attım.
Loadout drop headed your way.
Ananı sikerim.
Ne oldu lan?
Rodat öldürdü beni. Ya.
Ne ne?
Aman koyayım.
Para, paranızı versenize bir.
Market.
Bir, bir şey denebilir miyim?
Al abi. Parayı attım. Ben hem buradan merdivenden deneyeyim.
Beyler bekle bekle. Spot yapacağım size, spot.
Lan ölüyordum amma.
Ya spot mu yapıyorsun Emre?
Marking target location.
Air geldi mi abi?
All squad mates are in the safe zone.
Hepsini işaretliyorum. Hepsinin yeri belli.
Bekleyin.
Closing in.
Tamam bek.
Hepsi.
Tamam.
Ama eğirlemeniz lazım ya.
Atıyorum, bekleyin. Geliyor şu an yolda. Yolda Estek.
<laughs> Yok.
Kırıldı.
Düştü. Üç kişi.
Tamam.
Abi hepsi yapıyor.
İşaretim iş.
Lan gelin. Aa, mayın mayın mayın.
Mayın da patlamış bu arada.
Nak var, nak var. Orada nak var. Musti.
Makbada aman tabancam var.
Abi çıktı manyerlerden.
Baba Yağdakar silahım var.
Bekleyin, arkadan geliyor. Dayan.
Yatıyor adam, yatıyor yerde, yatıyor orada. Dikkat edin. Mayın mayın koydu, mayın koydu, mayın koydu.
Ben yedi.
Son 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 yanımda son son.
Vay vallahi vay.
Hadi bakayım.
Tamam, çekin çekin, marketten çekin.
Köyünüze. Adamlar.
Adamlardaki loot'a bak abi.
Bir şey demiyorsunuz.
Hep kaptanın suçu. Söylemedi.
Doğru. Siz niye? Niye öldünüz ya?
Upload secure. Future gas spread coordinates are marked on your tac.
Tam atlıyorduk, adam alttan vurdu bize.
Olmaz abi, olmaz. Olmaz öyle. Olmaz.
Abi Emre abi de yiyorlar.
Kaptan üstüme at.
Atladı o da.
Beni de sikiyorlar şu an. Farkında değil. Farkında değil.
Ananı sik.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Hı.
Bileni çok sikerler.
O ne yapıyor tak? Aa, alma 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 alma.
Contract's worth more than usual, so get it done, soldier.
Tamam lan, almayacağım, sakin ol. Heyecan yaptım.
Al al, ben erken kalkmak istiyorum.
Zaten almaya almaya gelmiyordum ki kanka.
Şşş.
Niye abi?
Yo, öylesine yürüyüş yapacak.
Hostiles have established a SAM turret.
Amına koyayım, K T M R oynuyor bunlar ya. Hayır, yok şaka mı?
You'll invade and survive.
Emre'ye bakaydım bari kaptanım yani. Adamı orada sikiyorlar.
Heads up, jailbreak is active.
Nerede Emre? Bir işaret atsana.
Watch for sky blossoms.
Bitti kardeşim. Beni kimse sikemez.
Hadi bakayım. Kaptan sikebilir.
Ah, sniper yedim. Yo, sniper yememişim.
Beyler bu saatten sonra ölen maymundur.
Sniper ne yapar? Ölmeyin aga.
Ananı sik.
Adam inmiş bizim buraya. Amına koyacağım ya.
Loadout varken niye oraya gittin lan?
Oğlum loot alacaktım, ne yapayım? Tabancayla mı vurayım amına koyayım?
Lo- Loadout var, loadout.
Beni de öldürdüler abi.
Haydi. <laughs> Ya.
Bu aynı adam bizi öldüren Musti.
Bir kişi mi?
Evet abi, evet abi.
Must Emre mecbur oraya oynayacağız dayı.
Arkadan da kişi geliyor.
Bekle bekle. S M G'mi unutmuşum. Ölme de.
Market geçiyor senin yanında tren.
Ben buradan alıyorum.
Al. Dur dur hatta ya. Dur dur.
Koşabilirsem.
Ananı sikerim senin ha. Aa almadım mı? Pardon yetmemiş para.
Bir kişiye aldım lan.
Amına koyayım.
Ya loadout'ta adam var. Desteğe gelebilir misiniz?
Yoktayım şu an gelemem. İmkanı yok.
Sumo yok mu?
The enemy is no longer tracking you.
Kaç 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 kaç.
You lost them.
Diyelim yok.
Beyler bu binaya çıkıyoruz.
Yoldan abi abi.
Bu binaya çıkıyoruz.
Target look.
Geliyorum.
Arka markette de adam aldılar.
Al Feyzi.
Tagging.
Arkanda da kutu var.
Aa.
Kutuyu da aç.
Forget it.
Enemy U A V is online.
Abi yiyorlar beni.
This is what happens when you break the rules.
Armor var mı abi?
Var altı tane atarım.
O kadar fukaralık da olmaz olsun ya.
Buradayım abi.
Ben değilim ama o.
Sen buradasın abi.
Gel. Ha, arkamdayım oğlum ne bileyim ben ya. Buradayım abi diyor. Ses çıkarmıyor adam.
<laughs>
<laughs> Pardon.
Abi sen de hemen ben değilim bu diyor.
Close it in. Relocate to the safe zone.
Konuşma lan.
The Gulag's locked down. Areas.
Bu binayı alalım mı ya? Önümüzü alabiliriz sanki. Sarıyı alsak.
Loadout drop headed your way.
Açıktan çok adam gelecek ya.
Öyle, Emre gel gel.
Geleceğim bir saniye.
The area. Watch the skies.
One last chance to kill.
Orada mı? Tamam.
Petrol petrol.
Abi şurada.
All squad mates are in the safe zone. Gas is inbound.
Oo, öldüm öldüm.
Açıkta mı lan bunu? Açıkta açıkta.
Trust is a luxury you cannot afford.
Düştü mü o? Musti düştü mü o? Düştü tamam.
Marking target location.
Çektim abi.
Şeyde. Arka taraftaki market. Ah o da kaldırdı. Amına koyayım. Ya Delay.
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsunuz abi?
Delay gitti diye gittim de. Gitmiyorum abi ya.
twenty-four enemies active.
Oğlum alandayken niye pushlarız ki? Tutun sadece sağa sola sıkın.
Allah öyle. Öldü. Tam ya.
Minişiniz var.
Var var. Bende var.
Var abi. Altından adamlar geldi buraya.
Tutun bekleyin sadece çatıda.
Havada, havada adam var. Havada adam var. Bir kişi.
Ah be, close bir mermi tutturacaktın. Çok yakındı.
Bana mermi lazım.
Attım abi munition.
Marking target location.
Açık adam var. Bülent Bülent.
Çocuklar nerede?
Location.
Göremiyorum, göremiyorum.
Markta Markta.
Ha, arkamdan bahsediyorum. Sizin orada da adam vardı ha.
Tamam onu siktir et. Sol sıkın.
Get your squad to the safe zone. No one behind.
Minişini açtım aga.
Rush yedik abi.
Marking target location.
Abi altımızda fight dönüyor.
Bülent orada kaldı o. Bomba yok mu?
Marking target location.
Kırıldı. Tamam tamam. O çıkacak. Mecbur çıkacak dayı. Mecbur çıkacak. Tamam.
Yanlış yaptım abi. Biliyorum.
Let me introduce the next
Çok iyi.
Altında adam var, altında adam var. Musti geldi.
Gas is closing in. Relocating safe zone. You've made it to the top ten.
Tamam.
Şurada da adamlar var abi.
There's an increased payout for this job.
Sağınızdaki binada.
Be sure to collect.
İçeride. Minişini nereye açtın? Oynamamız lazım.
Eve girdi adamlar ya.
Solda Emre, solda, solda.
Ben niye göremedim? Emre öne doğru gidiyorum.
Safe zone.
Öne doğru gidiyorum.
Gas is closing in.
Profim var.
Evet, smoke'umuz var. Alttan oynayalım. Petrolde adam var.
Adam var.
Sağımızda var. İçeride vardı Bülent.
Evet evet ses duydum da.
Yerimiz iyi.
Karşıdakileri ne yapacağız abi?
Yok Emre yok yok.
Tamam, tamam burası temiz. Burayı aldık. Burası iyi.
Burası iyi ya, burası iyi.
Hepsi karşımızda.
dokuz kişi var lan daha.
Biri petrolde.
Petrolde de var da şu önümüze alsak iyi olacak ya.
Sağa sağa çıkacak, sağa çıkacak, sağa çıkacak.
Yanımız var.
I might let you live.
Öldü o. Beş kişi kaldı.
Down abi.
Bu işte kalkıyor.
Using lethal.
Ben şuraya girdim. Yok, girmeme gerek yok. Tamam.
Bay
Son kişi.
Son kişi.
Emre'nin yanında. Nice.
Bu kadar ya.
Kardeşim beni dinleseniz bu olmayacak işte. Bu kadar. İyi ki beni dinlememişsiniz ama. Yani beni dinleseniz win alamıyorduk. Bak ikinci oldum. Şey birinci oldum.